Merhaba sevgili Başaklar. Ay yoruldum artık. <laughs> Neyse, bu akşam Başaklarla bitirelim. Yarın artık başlarız teraziyle diyorum. Evet, hoş geldiniz efendim kanalımıza. Lütfen sevgili Başaklar, sizden bir ricam var. Hemen şimdi bir beğeni atıyorsunuz, like. Ondan sonracığıma öyle başlayalım lütfen yani. Kanalımıza destek olmanız babında böyle bir isteğim var sizden. Bir de seyredip seyredip kaçıyor. Yani ne olacak ya bu iş böyle? Haydi bakayım. Nasıl olsa paralı pullu bir iş değil. Değil mi? Bir beğeni atmak yani. Evet. Sevgili Başaklara efendim Mart ayında sevgili Başaklara nasıl bir ikram varmış, hediyeleri nelermiş bir bakalım. Oo, Başaklar, para var para. Altın altın. Paraya bakar mısınız? Evet sevgili Başaklar, Mart ayının ana teması, ana konusu bir para fırsatı ayağınıza geliyor efendim. Evet. Haydi bakalım. Gayet güzel. Başaklar için bakalım neler diyormuş kartlarımız. Başaklara. Ay, Başakların gene uyku sorunu var. Kafaya bir şeyleri taktılar gene. Başaklar ya. Bir kuruntu mu yapıyorsunuz? Bir vesveseniz mi var? Canınızı sıkan birileri mi var? Ne oluyor? Bu uykusuzluk, bu bir suçluluk duygusudur gidiyor yani. Bir depresyon, bir şey. Haydi bakalım, bundan başladık. Neyse ama düzeliyor. Bakın. Evlilik fırsatı oluyor, bir yapı oluşuyor, bir çatı çatılıyor, dört duvarlar oluşuyor. Bakar mısınız? Düğünler, dernekler, o güzelliğe bakın. Ve arınma. Bakın, pür pak olmuşsunuz. Eskileri atmışsınız. Elinizde bir heybeniz, bir de gülünüz kalmış. Sıfırlamışsınız ha her bir şeyi. Sıfırdan yeniden yola koyuluyorsunuz. Bu sıfır nedir? Bu sıfır aynı zamanda bir yılın bittiğini, yeni yılın başladığını söylüyor. Şimdi ne demek bu? Bu şöyle bir şey sevgili Başaklar.
Mart'ın 21'inde, 22'sinde efendime söyleyeyim artık Koç'un devri başlıyor. Koç. Koç'un devri başladığı için yeni yıl, astrolojide yeni yıl 21 Mart'la 22 Mart'la başlıyor. Ondan sonra Koç'la başlıyor. Birinci burçtur Koç. İlk 10'la başlar. 12 burcu böyle dolaşarak tekrar 21 Mart'a kadar sürer ve biter. Tamam mı? Ondan sonra yeni bir yıl başlıyor astrolojik olarak. O yüzden bu sıfırdan bir yola başlamak, yeni bir yıla başlamak. Ama kafada oluşturulmuş bir plan, proje, bir yapı, bir evlilik planı falan var. Ondan sonra yeniden başlanıyor ve bir karar alınıyor artık. Tamamdır bu iş. Anlaşma, sözleşmeler, efendime söyleyeyim. Duygusal, güzel, hoşluklar yaşamak. Birilerine söz vermek, birilerinden söz almak, sözlenmek, bilmem ne, artık her bir şey rayına oturuyor. Ama yani şu sıfırlamadan önce ki şeyi demek ki gösteriyor, onun sarkmasını yaşıyorsunuz. Hala o yani şu yakın geçmişte şu bir ay evvelki şeyin kalıntıları var hala üstünüzde atamadığınız. Ondan sonra kurtuluyorsunuz. Çok güzel bir dönem başlıyor. Bu harika bir karttır. Çok severim. Ondan sonra ondan bitirip yeniden yola koyuluyorsunuz ve artık anlaşmalar, sözleşmeler çok güzel. Paralar, pullar geliyor. Bolluk, bereket de sizinle beraber. Artık arınmış, pürüpak olmuş bir şekilde yeni bir ilişkiye başlama zamanıdır diyor yani. Başlayabilirsiniz diyor. Tamam mı? Şu retro başlamadan siz başlatın önceden. Yani biraz elinizi çabuk tutun. Bakın bundan oyalanıp duruyorsunuz. Bu kaç aydır sizde var ya. Başaklar yani unuttum zannetmeyin yani. Hiç unutmadım ben bu kağıdı kaçtır çıkıyor size. Yapmayın.
Uykunuzu iyi alın. Ondan sonra bazı şeyleri bırakın gidin. Baksanıza paralar geliyor ya. Paralar geliyor. Bir aşk meşk bir şey, bir anlaşma, güzel bir birliktelik başlamak üzere. Kendinizi ona hazır edin. Hazırlayın. Arının onlardan. Arınmanın bin türlü yolu var. Meditasyonlar var, bağ kesmeler var, şu var, bu var. Bağları kesiyorsunuz, tamam mı? Aa, işte böyle. İşte böyle. O bağları kesin, onları atın gitsin. Ondan sonra yeni ilişkiye pırıl pırıl başlayın. Hemen eli kulağında. Bu Mart ayının sonuna doğru bu iş olmuş olacak. Mart'ın sonunda harika bir dönem başlıyor sizin için. Tamam mı sevgili Başaklar? Hepinizi öpüyorum. Ondan sonra yalnız sağlığınızı bozarsınız. Bu şeyden çıkacaksınız ha. Bunlardan arınmak lazım. Bu toksik ilişkilerden, şundan bundan. Arınmanız lazım. Eski eşyalar, eski anılar, eski bilmemler takmayın artık oraları. Oraları bırakın. O hatıraları bırakın. O insanları bırakın. Tamam mı? Sevgili Başaklar. Bak önünüz o kadar güzel açılıyor ki harika bir dönem. Para da geliyor. Sevgili de geliyor. Evde yapılıyor. Çatı da çatılıyor. Öf be! Daha ne olsun? Hadi göreyim sizi bak. Bu işi berbat etmeyin. Aman Başaklar diyorum yani. Tamam mı? Haydi. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık, afiyetli, güzel, mutlu, musmutlu bir Mart olsun inşallah. Hadi bakalım.